Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, mülki idari amirleri, siyasi parti temsilcileri, basınımızın güzide muhabirleri, sivil toplum örgütlerinin değerli üyeleri, Ayvalık halkı, sevgili engellilerimiz ve onların vefakar, cefakar aileleri ve engelli dostları. 3 Aralık Dünya Engelliler Günü çelenk koyma törenimize hoş geldiniz. Genel Başkanımız Sayın, hoş geldiniz. Genel Başkanımız Sayın Halil Burgaz şu anda TRT Belgesel kanalının 3 Aralık Dünya Engelliler Günü münasebetiyle hazırlanan canlı yayınına katılmak üzere İzmir'de bulunduğundan konuşmasını sunmak üzere ben Yasemin Tülay Tamtunalı, Birlik Ortopedik Engelliler Derneği Yönetim Kurulu üyesi olarak karşınızdayım. Ülkemizde engelli vatandaşlarımızın yaşadıkları sorunlar sadece kendilerinin değil, ailelerinin, çevrenin, toplumun, milletimizin, kısacası insanlığın ortak sorunudur. İnsanların engelli olmaları çeşitli faktörlere bağlı olarak ortaya çıkan bir sonuç olmakla birlikte, engellilerin normal bir hayat sürmeleri ancak toplumsal duyarlılığın oluşturulmasıyla mümkündür. Bu anlamda engelli vatandaşlara acıma duygularıyla yaklaşmak yerine kurumsal hizmetlerin geliştirilmesi esas alınmalıdır. Bu nedenle engellilere hizmet götüren kamu, özel sektör ve gönüllü sivil toplum örgütlerinin güçlendirilmesine önem verilmelidir. Başta İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi olmak üzere birçok belge engelli sorununun temelde bir insan hakları sorunu olarak ele almaktadır. Bizim anayasamız ve yasalarımız da engellilere ilişkin olarak evrensel değerlerle paralel düzenlemeleri öngörmüş, devleti engellilerin sorununa yönelik yükümlü kılmıştır. Devletimizin evrensel ölçülerde engellerini sahiplenme çabası toplumsal bilinçlenme ve kamuoyu desteğiyle anlamlı ve gerçek bir boyuta ulaşacaktır. Biz engelli olmanın şanssızlık değil, aksine bir şans olduğuna, değişik ve yepyeni fırsatlarla dolu bir yaşam biçimine dönüştürüldüğüne inandık. Eksik veya zayıf olan bir organın başka bir yönü güçlendirdiğine, anlayışa, inanca, hoşgörüye, sevgiye, imkansıza ulaşmayı sağlayacağına inandık.
Biz karşılıksız sevmeyi zihinsel engelli çocuklarımızın bakışlarından öğrendik. Biz hiç görmeden hissetmeyi görme engellerimizden öğrendik. Biz ses çıkarmadan sohbet etmeyi, coşkuyla dans etmeyi işitme engellerimizden öğrendik. Biz resim yapabilen ayak parmaklarının olabileceğini, bir kaldırımı aşmak için mühendislik bilgisi gerektirmediğini ortopedik engellerimizden öğrendik. Biz engelli bir birey olmanın her şeyin bittiği anlamına gelmediğini öğrendik. Çünkü sevmeyi bilen her yürek yüzlerde bir gülücük meydana getiriyorsa eğer, unutmayalım ki bu gülücük o ruhun bir aynası olarak bizlere de yansıyacaktır. Belki burada hala engelli vatandaşlarımızın sorunlarına yönelik çözüm arayışları içerisinde zaman zaman çaresiz kalabiliyoruz. Ama bu bizim arzumuzu, şevkimizi, yaşam mücadelemizi kırmak yerine tam tersine bizlere daha çok gayret, çaba, azim ve ateşleme sağlayacaktır. Bizlerin buradaki görevi ağır bir yükün altına girmekten çok sorumlu olduğumuz çocuklarımıza birer sevgi seli, gelecekleri içinde bir teminat ve güçlü bir dayanak olmaktır. 2005 yılında çıkarılan yasa ile mimari engellerin revize edilmesi mümkün binalarda gerçekleştirilmesi istenildiği halde bu süre 2012 yılında son bulması gerekirken son bir yıldır bu yıl 3 yıl daha ertelenmiştir maalesef. 7 yılda yapılamayan mimari düzenlemenin ülke genelinde 3 yıl daha ertelenmesi bizleri ne yazık ki derin üzüntülere sevk etmiştir. Kamu kurumlarının ise rahat bir nefes almalarına sebep olmuş olabilir. Ancak Ayvalık Kaymakamlığı ve Ayvalık'ın şehri emini Ayvalık Belediyesi bu hususta tüm imkanlarını bizim için seferber etmiş, şehrimizi bir engeller şehri olarak kurgulamış ve yakın komşu ilçe ve belde belediyelerine de örnek olmuşlardır. Bu düşüncelerle sözlerime son verirken Türkiye Cumhuriyeti ve Türk milleti ilelebet sağ olsun, var olsun. Saygılarımızla.